Haber ulaştır Bedri Fincancı'ya. Celal Karacadağ buraya gelsin.
Abi Bedri yurt dışındaymış ama ulaştım Karacadağlara. Haber verdim.
İyi.
Polat Molat kimseyle görüşemem Cemal. İşim var. Ne diyecekse ver randevu, haftaya buyursun gelsin.
Karacadağ geldi ama kardeşi geldi.
İyi, kardeşi gelsin. Olmadı abine biz gideriz.
Malumunuz abim biraz yaşlı. Ofisten fazlaca çıkamıyor.
Çıkıyor, çıkıyor. İskender çağırınca 15 yaşında delikanlı oluyor.
Celal Bey diyor ki bizim Polat Alemdar'la görüşecek hiçbir şeyimiz yok.
Biz hem İskender'in hem onun ne mal olduğunu çok iyi biliriz. Eğer tek bir kuruş bile bu ülkeden ikisi yüzünden çıkarsa onun başını keserim ki başı gövdesi ayrı oynamasın. Bir adamı nasıl koruyamazlar Abdülhey? Demek Celal Karacadağ bizi dinlemiyor. O it nerede oturuyor öğren Abdülhey. Ben sana ne haber gönderdim? Eğer sözümü dinlemezsen kafanı keserim dedim. Sen ne yaptın Celal?
Benim bir günahım yok. İskender adamı öldürdü.
Ha işte. Ben de tam bu yüzden ibret alem için seni öldüreceğim.